Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, K T P G G T kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Goblin alacağız. Ee, ben hızlandırılmış bir şekilde gördünüz zaten. Yakup sakın üstüne basma onu. Ee, hızlandırılmış, hızlandırılmış bir şekilde izlediniz, e, şeyleri. Giriş biraz değişik, benim için değişik bir şey oldu ya. Tonda giriş yapıyorum.
Will be lost, but I'm found. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on. And I, I deserve to stay. And I, I'll find my way. Just know you're not alone, 'cause I'm your home. I wanna be with you always. Now you're not alone, 'cause I'm your home. Whoa. In the dark we fight. You take the wrong and you make it right. Like a firefly, you are glowing at night. So don't make it hard, don't let me go. I wanna hold you tight when you're cold. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on. I, I deserve to stay, and I, I will find my way. I will find my way.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah, yeah. Take you like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No.
Şimdi ben son iki son yüzü vereceğim ve bitecek. Bitecek. Gel Yakup gidelim, aynı, belki aynı bölgedeyiz. bir, iki, üç, go. Geldin mi? Oh geldin, tamam. Ee, gel şurada kalabalık olmayan bir yere gidelim. Ee, şu iki yüzü verdiğimde bitecek arkadaşlar. Basıyorum. bir, iki, üç. Yakup bitti. Aldık mı? Bakayım nerede? Aa, hiç sevinmedim aslında. Evet aldık. Abi Efe'de vardı, kıskanıyordum. Bir dakika ya, ring, ringlerle denemek istiyorum bunu. Abi baksana. Aa, üç dakika sonra update geliyormuş. Ya, e, seri bir şekilde videoyu bitirmem lazım. Aa, tam gel. Nasıl yazamıyorsun lan? Yazamıyorum. Gel bizim böyle gel. Hemen F S'ye gel. Bitirelim burada. K T B G üçe gel. K T B G üç. Ee, iki, iki goblin mi oluyor? Wow. Aa, ah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hayır ve gelmedik. Evet arkadaşlar, Goblin'i aldık. Server'ın kapanması çok, e, üç dakika sonra kapanacağı için biraz hızlı konuşmak zorundayım. Goblin aldık. Yani çok hevesli değildim aslında ya. Mutlu da, ol-, mutlu da olamadım.
Ve bir de yeni itemi gösterelim. bir milyon yapınca ben beş yüz yaptım. Bak, e, şu an Goblin giydiğim için böyle gözüküyor. Şey Frosty gibi ha. Şunu çık, Goblin çıkartayım. Bak. Böyle. Öyle kafanıza şey duruyor. Bu kanat yerine değil mi? Şey alayım elime. Golden, golden, golden. Ee, kardan adam duracak birazdan, bakın. Kardan adam. Şimdi bir saniye, ben bunda yeni şeyler denemek istiyorum. Yok hayır olmuyor. Ee, olmuyor. Sen ne yazdın göremedim. Yeni gelen penguen. Ee, geminin evet onu giyin. Bakalım iki tane kardan adam olacak mı? Bekliyoruz, bekliyoruz. Ah, iki tane olmadı bakayım. İki tane olmuş evet. Geminin rengi de hiç sevemedim. Gözüküyor gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu tam Spirit gibi durmuyor mu ya? Baksana kafamın üstünde. Efekti efekti de var. Bir dakika sonra oyun kapanacak. Hızlı konuşmak zorundayım. Evet arkadaşlar, birincisine teşekkür ederim. Başka videoda, başka videolar, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Gel slash yapalım Yakup. Hazır mısın? Bay bay.
Well, this is what happens when I'm
Out of my medicine, there's collateral damage, I gotta go.
I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far. Die before I'm twenty-three. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.